Şimdi yağlı ve terli saçlarımla yola çıktım. Trafiğe kalmadan ofise gideceğiz. Bırakmam gereken evraklar, faturalar vesaire var. Erkenden o taraftaki işimi bitireyim. Ondan sonra hemen eve geri dönüp toparlanacağız. Nasıl on dört Şubat bugün <laughs> hala. Reels Meals bir şeyler çekeceğim. Yapmamız gereken şeyler var. Patladık ama. Akşam da yemeğe gideceğim. Planımız öyle. on dört Şubat böyle geçiyor. Şimdi geldik. Çok kısa hemen şunları bırakacağım. Ondan sonra yine beraberiz. Evet. Bu arada şunu göstereyim size. Gittiğim spor salonu, bizim oturduğum sitede üç dört tane spor salonu var. Soyunma odalarında kilit yok. Kendi kilidinizi şey yapmanız gerekiyor. Bunu da evde <laughs> buldum. Ay. Şimdiki durağımız evimize gidiyoruz. Çıkabilecek miyim? Tihi. Bir hamlede hallettik. Aferin bize. Yeni tripod'dan memnun muyuz? Linkini koyarım. Ben çok memnunum şu anda. Sabah vücudumuzdaki kasları çalıştırdık. Şimdi FOREO BEAR'le yüzümüzdeki kasları çalıştıracağız. İki buçuk dakikalık bir yüz egzersizi yap- egzersizi İki buçuk dakikalık bir yüz egzersizi yapacağım. Mikro akım teknolojisiyle yüzümüzdeki kasları rahatlatıyor, yüzümüzün toparlanmasını, kan akışının hızlanmasını vesaire sağlıyor. Vücuduma gösterdiğim özeni yüzüme de göstermek istiyorum. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra vücutta sarkma, yüzde sarkma engellemek için çok başarılı bir ürün. Ben markayla uzun zamandır çalıştığım için ilk çıktığı zaman hediye göndermişlerdi. O zamandan beri düzenli bir şekilde kullanıyorum. Yanaklı bir insan <laughs> olduğum için yüzümün sarkmasını istemiyorum. Çünkü ameliyatsız hani her şeye çözüm var ama sarkma durumuna ameliyatsız bir çözüm yok. Ben de yanaklı olduğum için anladınız. Zaten ilk aldığım günden beri telefonda uygulaması var. Onunla eşleştirdim. Yüzünüz için istediğiniz programları buradan model üzerinden takip edip aynı şeyi uygulayabiliyorsunuz. Artık bir süre sonra eliniz alışıyor. Şeye bakmadan da uyguluyorsunuz açıkçası. Markanın kendi serumunu kullanacağım. BEAR kullanırken ben hep bu serum serum serumu kullanıyorum. Gliserinli bir ürün. Mikro akım teknolojisiyle aslında kontrollü dozla, güvenli dozla yüzümüze akım verdiğimiz için iletken bir serum kullanmak gerekiyor. Şimdi bütün yüzü çalıştıran, aynı zamanda T-Sonic titreşim veren bir bakım var. Onu başlatacağım. Şuraya da ablayı koyarım, onu <laughs> takip ederek uygulayacağım.
Sağ yanağınızın doğal kontür çizgisinin altından saç çizginize doğru yukarı kaydırın.
En sevdiğim bölüm. Çene hattını toparlamak için. Bu kadarcık. Sporda kırk beş dakika vücudu toparlamak için koşturdum. Yüz için maksimum üç dakikanızı ayarlamanız yeterli. Şimdi kalanı cildime yediriyorum. Bu arada ürünün etkileriyle ilgili çok soru geliyor bana. altı haftalık düzenli kullanımdan sonra yüzünüzde etkileri fark etmeye başlıyorsunuz. Özellikle yirmi beş yaşından sonra yaşlanma etkileri daha çok belirgin olmaya başladığı için yüzümüzde. Anti-aging kremlerdense bu tarzda cildin altına, kasların sarkmasına engel olacak bir ürünü kullanmanızı, daha çok erken yaşlarda kullanmaya başlamanızı tavsiye ederim. Serum zaten cildimde emildi. Şimdi bir göz çevreme de nemlendirici geçeceğim. Ondan sonra hızlı bir şekilde makyajımı yapacağım ki gün ışığını kaçırmayalım. Şu tatlı mı tatlı Reels'ımızı çekebilelim.
Şimdi makyaj yapıldı. Günün anlam ve önemine uygun <laughs> bluz giyildi. E, Reels çekeceğim mutfakta. Yemek Reels'ı çekeceğim. Şöyle ki ben tatlı konusunda tecrübeli biri değilim. Çok tatlıcı da değilim. Ama gerekli ekipmanları aldım. Yani kek bile pişirmedim şimdiye kadar. Yemediğim için, evde de yiyen olmadığı için hiç tatlı, yani tencere yemeği yaparım, zeytinyağlı yaparım ama tatlı konusunda sıfırım. Diyorum kek bile pişirmemiştim şimdiye kadar. Bakalım deneyelim. Öyle ki e, mikserim bile yokmuş. El mikserim bile yokmuş. Baktım. E, böyle uyduruk bir tane var. E, tarif buldum. İnternetten tarif indirdim. Tek şüphelendiğim şey mikser işini halledemezsem diye. Bende bir tane böyle el blenderı gibi bir şey vardı. Ee, baktım internetten başlığı satılıyormuş. Mikser başlığı alacağım, gösteririm size. Ama bugün bu Reels'ı çekebilmem için o uydurukla halletmemiz gerekiyor. Mutfağa gidelim, ortalığı göstereyim size. Bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum. Mutfağın köşesindeki duruma bakın. Küçük bir setup kuruldu. Yakın plan için telefon. Şurada da vlog kamerası var. O da yandan çekecek. Bende bu vardı ama bu el mikseri. Ben bunu çorba yapmak için ya da işte püre yapmak için kullanıyordum. Hiç böyle tatlı matlı krema karıştırmadığım için mikserini almamıştım. Baktım modelini buldum. Hala satılıyormuş. Keşke önceden bakıp alsaydım ama bunu daha sonra kullanabileceğim. Videoya birkaç gün sonradan araya görüntü giriyorum. Bendeki el işte çorba morba yaparken kullandığım alet buydu. E, Ve eski bir üründü. Yani şöyle söyleyeyim, yedi sekiz senelik bir üründü. Neyse ki yedek parçasını buldum. Şu başlık beyaz taraflı ucunu ayrı almanız gerekiyordu ama gene de sıfırdan böyle bir mikser almaktan daha ucuza geldi. Hepsi burada da buldum. Aklınızda bulunsun. Artık el mikserim de var. Senin bir tık daha yukarı çıkman lazım. Yemin ediyorum çekmesi zor ha. İnternetten tarif buldum. Açıklamalara yazarım onu. iki yüz gram tereyağı çok fazla. Ben yüz yirmi beş gram koyuyorum. Zaten elimde de o kadar var. Hii. Şimdiden vazgeçtim. Şimdiden pişman oldum yaptığıma. Tereyağı ve şeker. Şeker ne kadar? iki yüz gram. Ya siz kafayı mı yediniz? Babam bunu yaptığımı <laughs> görse şu anda. Ne yapıyorsun sen der. Tereyağı ve şekeri çırp diyor. Bu çırpabilecek mi? Bu çok zor. Zaten hepsi içinde kaldı. Epic fail olacak bak, söyleyeyim ben size. Yumurtayı ekle diyor ama beyazı bilmem nesi söylememiş. Acaba elimle çırpsam daha mı iyi olurdu? Neyse, bildiğimi iddia etmedim zaten.
Yani un ve şeker kullanarak hayatımda bir şey pişirmedim. Benim yemek yapma amacım kendimi sağlıklı beslemek yani. Diyecekler zaten blenderın yoksa bu işe niye kalkışıyorsun? dört yüz gram un. Yarım kilo un mu? Bu ne ka- kaç gram bu? Bir kilo. Bunun yarısını mı dökeceğim? Epic fail videoma hoş geldiniz. Bunun hamur kıvamına gelmesi gerekiyor. Süt ne kadar diyor? elli gram süt diyor. Bu un helvası gibi oldu bu. Kafam çok karışık. Ter basmaya başladı. Hiç hamur açmadım hayatımda. <laughs> Belki güzel olur. Bir umut. Emin değilim. Bu işi bilenler benimle dalga geçmesin. Vallahi hayatımda ilk defa yapıyorum. Bok yemeği de sizin önünüzde yapıyorum ilk defa. Bence oldu biliyor musunuz? Gülmeyin ama. Neyin önemli olduğunu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Yağlı kağıda mantıken yapışmaması lazım değil mi? Bir kere tek parça çıkması bile bence ve ele yapışmaması bile. Şimdi üzerine bir yağlı kağıt daha. Geldiğimiz nokta yarım parmak boyutunda açılacakmış bu. Ama bu yağlı kağıt da kayıyor. Reels'ta öyle bir editleyeceğim ki kırk yıllık <laughs> aşçı gibi göreceksin. Dur yanlardan çıkma. Hiçbir şeyden emin değilim ama galiba oluyor. Şimdi ilk şeyimi koyuyorum. Parça hamurlardan bir tepsi daha çıkacak muhtemelen. Fırından çıkardım. Sıra geldi. Sanırım becerdim. Yani öyle gözüküyor.
Evet, süslemesi daha keyifli. Ben de bir şeye konsantre olunca susasım <laughs> geliyor. Oturunca rahatladım ayakta. Şey, şu hamurla uğraşırken belim ağrımıştı.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
Sabahki koşturmada günlük vitaminlerimi almayı unutmuşum. Onları da çıkardım. Şimdi onları da alacağım. Mutfağın bu köşesini mahvetmiştim, dağıtmıştım. Görmüştünüz siz de. Burayı toparladım. Bu şekilde çıkamaz. Her taraf tertemiz oldu. Şimdi akşam için hazırlanabilirim. Ben video ile uğraşırken bugün <laughs> gelenler de burada. Akşam giyeceğim elbise geldi. Aslında bunu giymeyecektim ama gayet uygun. Şöyle askılı Latest Thing'den almıştım. Kenarında yırtmacı var. Göğüs dekoltesi çok güzel gözüküyor. Giyince göstereceğim size. Şimdi yapmamız gereken her şeyi bitirdik bugünkü. Göz makyajımı sadece birazcık koyulaştırdım. Yüzümü pudraladım. Rujumu tazeledim. Üstümü giyeceğim. Ondan sonra da çıkacağız, arkadaşlarımla yemek yiyeceğim. Evet, elbiseyi çok beğendim. Tam benim sevdiğim tarz kurtarıcı bir elbise. Üzerime kalın e, şey imitasyon kürk aldım. Evet, artık çıkabilirim. Sizleri çok seviyorum. Bugünü benimle geçirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ay düşür, düşürdüm bir dakika. Hah. Bu videoyu on dört Şubat'tan sonra izleyeceksiniz ama umarım e, istediğiniz, gönlünüzdeki gibi bir on dört Şubat geçirmişsinizdir. Şimdilik öpüyorum sizleri. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım.